Arkadaşlar, benim Masked Legend arkadaşlar pet bug'u, hani arkadaşlar diyorum ya şuna ve buna basılı tutunca otomatik koşuyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar bakın, şu tuşa basılı tutup arkadaşlar, W tuşuna basılı tutup arkadaşlar ve buna basacaksınız. Şuradaki tuşa basacaksınız arkadaşlar. Bakın. Şuradaki tuşa şöyle basacaksınız arkadaşlar. Şöyle basılı tutacaksınız arkadaşlar. Şöyle basılı tutacaksınız. W arkadaşlar, W şu arkadaşlar, şu çizgi dediğim arkadaşlar, şuna böyle basacaksınız ve arkadaşlar otomatik koşacaktır arkadaşlar karakteriniz. Böyle bir şey yapayım dedim arkadaşlar. Bunun tam daha ayrıntılı arkadaşlar. Ben de dedim daha ayrıntılı çekeceğim dedim arkadaşlar. Ve bu da bir ayrıntı arkadaşlar. Bunu bilmeyenler var. Nasıl, nereden ve nereye basacağız arkadaşlar? Bir tane yorumda görmüştüm arkadaşlar. O işte o saniyede nereye basılı tutacağız arkadaşlar. Bak arkadaşım, sana söylüyorum. Bak bu W'ye basılı tutup arkadaşlar, şöyle basılı tutup bastınız. Ve şuna arkadaşlar şöyle şu çizgiye orta parmağımı kullanıyorum. Diğer telefonu tutan elimle orta parmağım, yani küfür sanmayın ha. Arkadaşlar ışık var daha net görsün diye. Şöyle arkadaşlar şu tuşa şöyle basıyorsunuz arkadaşlar. Bastığımı hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuna bir tane arkadaşlar, bir tane şöyle basacaksınız. Arkadaşlar bakın. Şöyle W'ye tutup şöyle bir tane basacaksınız. Bakın şuna basılı tutup arkadaşlar çekmeyin elinizi. Hemen şuna şöyle basın arkadaşlar. Otomatikman arkadaşlar oluyor. Gördüğünüz gibi bilgisayarda burada. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle <clears throat> Slither.io arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Ben size arkadaşlar bunu öğretmek istedim arkadaşlar. O yüzden yani şey yaptım. Bunu öğretmek istedim sizlere arkadaşlar. Bakın son olarak tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Bakın son olarak. Şuna basılı tutuyorsunuz arkadaşlar W'ye. W'ye basılı tuttunuz. Şu an elim basılı. Şu an elim basılı olduğu için başka parmağımla yapacağım. Şöyle buna bassın arkadaşlar. Bastınız. Elinizi çekin arkadaşlar. Otomatik yürüyecek arkadaşlar. Hemen bunu isterseniz bir Masked Legend'e girelim arkadaşlar ve yapalım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir YouTuber var arkadaşlar. Şu an arkadaşlığımda şöyle bir YouTuber var arkadaşlar. Burger Locks diye. Şu an bir tane YouTuber var arkadaşlar ve videoda olmalı arkadaşlar. Bu YouTuber'ın 30.000 abonesi var arkadaşlar ve ben de arkadaşlık listemde var. Masked Legend'de de hemen girelim arkadaşlar şuradan. Evet, basıyorum arkadaşlar. Açılıyor. Açılsın. Şu an açılıyor arkadaşlar. Açtım. Açılsın arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an Roblox'a update geldi arkadaşlar. Güncelleme geldi. Update şu an doluyor gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde doluyor. Arkadaşlar dolsun, bu da geliyorum arkadaşlar. Hatta dolmak üzere, tam dolsun. Şu an arkadaşlar başlıyor. <clears throat> Başlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar orta ışık ne bilmiyorum ama orta ışığı bilmiyorum. Falan yapıyor. Arkadaşlar oyunumuz başlıyor. Arkadaşlar oyunumuz başlamıştır. Öncelikle arkadaşlar şöyle arkadaşlar bir şeye basalım, tamam. Şöyle. Evet arkadaşlar bir her şeyi bize bir düşürelim. Şöyle 100 değil de arkadaşlar. Şunu bir 10 yapalım. Şunu bir 10 yapalım arkadaşlar. 10 yaptık. Okey. Boyumuzu küçülttük de oyun niye bu kadar kasıyor açıkçası bilmiyorum. Hızımızı da düşürek. <clears throat> Koşu bandında koşacağımız için. Şöyle bir 100 yapalım. 100 yaptık arkadaşlar hızımızı. Evet şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şu an W ile oynamıyorum. Şu olacak olsun diye. Şöyle gidiyorum. Bu arada arkadaşlar oyunun en güçlüsü bu şekilde. Arkadaşlar ben bu oyunun en güçlüsünü geçerim yani. Basit. 11 rebirth adam. Arkadaşlar şimdi koşu bandına ben bir gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi ben bir koşu bandına gideyim. Şöyle bir ekranı çevirelim. Şu an geri zekalı bana vurmaya çalışıyor birinci. Birinci herhalde. Şöyle bir gidelim arkadaşlar bir rebirth yere. Evet bir rebirth yere gireyim hemen. Evet arkadaşlar girdim. <clears throat> Ve koşu bandına gelin arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an ben basıyorum W'ye. Gördüğünüz gibi basıyorum arkadaşlar. Biraz bekleyin. Adam geri zekalı bana vurdu biraz. Şöyle. Şöyle biraz ben bir geberteyim şunu arkadaşlar. Adam kaşınıyor ya gençler. Arkadaşlar adam baya kaşındı ya. Geberttim onu. Bak bu da geliyor. Allah'ım gel. Gel kuçuna gel kuçuna. Gel gel. Şu an telefonla tuttuğum için adamları. Bakın arkadaşlar şu an W diyelim gördüğünüz gibi. Ay şu an bekleyin. Ekranı bir tam ortalayayım. Tam iyi olun diye arkadaşlar görün diye. Evet arkadaşlar koşun. Böyle gördüğünüz gibi koşuyorsunuz arkadaşlar. Şu an W'ye basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi W arkadaşlar. W'ye basıp arkadaşlar şuna bastın arkadaşlar. Şuna bastığınız zaman şuna şöyle bekleyin. Bekleyin. Şuna.
Ve arkadaşlar buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin. Lan bekleyin. Abim ya. Bekleyin. Bir kötü video mu olacak yoksa? Arkadaşlar şöyle chat'i açın arkadaşlar. Chat'i açtıktan sonra W'ye basılı tutun ve buna basın. Şuna. Hop arkadaşlar ve otomatik koşuyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar otomatik koşuyor. Şu an bakın ellemiyorum. Otomatik koşuyor arkadaşlar. Nereye gidiyorum lan? Ne lan, nereye gidiyorum lan? Arkadaşlar her Enter'a bastığınızda gördüğünüz gibi duruyor Enter'a bastığınızda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Enter'a bastım, durdu arkadaşlar. Tekrardan yapalım. W'ye basılı tutuyorsunuz arkadaşlar ve buna basıyorsunuz. Bastım. Ve arkadaşlar otomatik yürüyor gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde bir şey uygulamıyorum arkadaşlar. Buna öğreteyim dedim arkadaşlar ve Enter'a basınca gördüğünüz gibi durdu arkadaşlar. Enter'a basınca duruyor arkadaşlar. Enter. Şu klavyenin orta tuşu arkadaşlar. Şuraya böyle bir tane basın arkadaşlar. Şuna böyle zaten otomatik bir şekilde duruyor. Arkadaşlar nefesim kesildi lan. Biraz soluklanayım arkadaşlar. Bekleyin biraz. Evet arkadaşlar biraz kendime geldim. Bayağı dinlendim. Klima kumandası. Evi şöyle bir tanıtayım arkadaşlar. Burada bir ev. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani böyle. Buradan petlerimi de göstereyim hemen. Şöyle petlerimi de göstereyim. Petlerim de böyle arkadaşlar. Bir tane Max arkadaşlar. Golden Phoenix var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani böyle. Burada bir eşek var karşımızda arkadaşlar. Bu adam Mami. Arkadaşlar video bu kadardı. Bu sefer boş geçeceğim arkadaşlar. Buraya geçebilirsiniz. 10 dakika yapacağım çünkü videoyu. Buraya geçebilirsiniz arkadaşlar. Sadece oyunu göstereceğim. Oyun oynayacağız şöyle arkadaşlar. Aa arkadaşlar bir de unutmadan. Bakın şimdi bir gidelim. Şuradan bir çıkalım. Şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Hemen bounce'da yapayım. Evet bastım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bekleyin. Buradan arkadaşlar sahile gidiniz lütfen, sahile. Arkadaşlar bakın Pet Bug'u videosunda arkadaşlar buraya vurabilmeniz için arkadaşlar 5K durability olmanız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5K durability olmanız lazım arkadaşlar. Durability nereden gösteriliyor arkadaşlar? Stats'a gelip arkadaşlar buradan durability'nizi görebiliyorsunuz. Benim 367 durability'm var arkadaşlar. Gerçekten efsane. Gördüğünüz gibi her şeyimi böyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle agility'm falan. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey. Karakterim de böyle arkadaşlar. Kilimlerimi göstereyim arkadaşlar. Toplam kilim arkadaşlar gözüküyor. 3000 burada. Burada da gözüküyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarıma görüşmek üzere arkadaşlar. Ama arkadaşlar bak, bunu çekmek için arkadaşlar çok yoruldum yani. 10 dakika konuştum arkadaşlar yani. 10 dakika konuştum. Arkadaşlar bakın, sizden rica ediyorum ki abone olun ya. Arkadaşlar 20 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Yoksa bakın sizi böyle böyle döverim arkadaşlar. Sizi böyle döverim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.